Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arda arda çekiyorum videoları dediğim gibi. Diğer kaydı kapattım. Diğerini açtım şimdi arkadaşlar. Oğlum tahtada yok ki burada. Durun, fidan var. Şurada ağaç varmış ya. Yine tahta kazma yapmak düştü bize de. Hepsini yapmamalıydım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı. Hedefimiz 1200 abone dediğim gibi. Acıktı benim karakter. Editöre ihtiyacım var. Buralar çok sıkıcı oluyor. Hızlandırsın mesela odun kesme şeylerini. Dediğim gibi arkadaşlar ben yapardım ama telefondan dışa aktarılması çok uzun sürüyor. Mesela burayı hızlandırırdım mesela. Çünkü boş yapıyorum burada. Burada böyle gidiyorum. Önemli bir şey söylemediğim sürece hızlandırırdım. Sen beni görme. Sen beni görme. Sen beni görme. Adamsın. Tamam, şimdi görürsen gör. Zombi burada jumpscare attı bana. Creeper'lar adamdır. Gel. Gel. Zombi abilerini patlat. Creeper, Creeper. Tahta kazma yaptırma bana. Gel. Hayır! Hayır! Geri zekalı. Geri zekalı. Özür dilerim. Küfür ettiğim için. Of. Buraya getirecektim. Taş kazacaktı bana ya. Şimdi illa bir daha mı gece olmasını bekleyeyim ben? Etrafta hiç mi creeper yok şimdi? Ben madene gideyim. Bir saniye, ben madene gideyim. Açım bu arada arkadaşlar. Aç olduğum için koşamıyorum. Madende illaki creeper vardır. O patlarsa bana tahta kazma yaptırma derdinden kurtarır ve taş verir. Ben de o taşla kazma yaparım. Şimdi dikkatli inmem lazım. Zaten canım full. Açım ama arkadaşlar. Oyunda. Çık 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 çık. Şimdi altın zırhlı bir tane zombi var. Bir tane de içinde normal bir tane. Şu an görünürde creeper yok. Ama arkadaşlar bilmiyorum.
Aha geldi. Adamım be. Adam ya, adam ya, geldi adam. Kanka kanka gel. Gel. 2 tane var bir de. Çok güzel, çok güzel. Patla. Aferin benim kankama. 4 tane mi? Temizinden taş. Bir tane daha vardı. Arkadaki zombileri patlat sen. Sen de patlat. <laughs> Suya gidecektim de. Neyse, en azından koşabiliyorum artık. Arkadaşlar Creeper abim sayesinde tahta kazma derdinden kurtuldum. Demek ki neymiş bundan sonra? <laughs> 3 tane taş bırak. Kazman yoksa. Kır kır kır. Buradan değil lan. Arkadaşlar. Hı? Hedefimiz 1200 abone. 1200 abone hedefine ulaşırsak her şeyi yaparız. Benim gözümde. Bir 1000 abone falan olalım arkadaşlar artık. 3 yıldır içerik üretiyorum. Emeklerimin karşılığını alıyorum. Ama biraz biraz alıyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın o yüzden. Mesela siz bu seri dışında izlemiyorsunuz. Başka seriler de. Mesela bu videonun altına başka çekmemi istediğiniz serileri yazabilirsiniz. Oyunları veya. Hepsini tek tek indirip indirip çekeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yakında Granny videosu gelecek. Belki de bu videonun sonunda atarım Granny videosunu. Bu videoyu bitirdikten sonra falan. Bir tane Granny videosu çekeceğim. Oynayabildiğim kadar oynayacağım. Yayında oynamıştım. Yatağın altından çıkmamıştım. Ama korkuyorum. Korkmuyorum aslında. Çocukluk travmam. Allah'ın belası 4 yaşımdayken ben Granny indirmiştim. Geri zekalı Kuzey. Kendime diyorum arkadaşlar. Siz asla kullanmayın bu kelimeleri. Çok ayıp. Arada ağzımdan kaçıyor benim. İşte ben küçükken 4 yaşımdayken Granny indirmiştim. Öyle bir jumpscare attı ki bana. Çocukluk travmam oldu. Siz asla yaşınız küçükse asla Granny indirmeyin. Çocukluk travmanız olabilir. Benim çocukluk travmam şey arkadaşlar. Granny değil. Momo. Allah'ın belası ya. Allah'ın belası küfür değil bu arada arkadaşlar. Ama kullanmayın yine. Allah'ın belası Momo. Çocukluk travmam ya. Her yerde rüyama kadar girdi. Anneannem Momo'ya dönüştü rüyamda. Hala hatırlıyorum o rüyayı. Herkes bir anda Momo'ya dönüşüyordu.
Küçüktüm bir de o zamanlar. Çok küçüktüm. Gereğinden fazla. Video gitti sandım ya. Geçen videoda öyle olmuş ya. Değişik değişik. Arkadaşlar diyecek şey bulamıyorum. Ya oynamamı istediğiniz şeyleri yazın. Granny 4, Granny 4'e kadar, 4 değil lan. Granny 3'e kadar tüm Granny oyunları var bende. 1'i oynayacağım. Sevilirse, istenirse 2'yi oynayacağım. İstenirse de 3'ü oynayacağım arkadaşlar. Telefondan oynayacağım. Gördüğünüz gibi sadece bir tane telefonla şey yapıyorum. Videolar çekmeye çalışıyorum. Diğer YouTuber'lar falan bilgisayarla falan çekiyorlar, o yüzden. Ama benim bilgisayarım yok tabii. <sighs> Konuşamıyorum. Tabii ki de. Konuştum. Benim bilgisayarım olmadığı için arkadaşlar. Var da Türkiye'de kaldı. Na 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 na. Bunun da zaten ekranı kırık. Virüs mü girmiş anlamadım ki. Değişik değişik şeyler oluyor buna da. Neyse arkadaşlar. Beni ne yapacaksınız siz? Siz videonuzu izleyin arkadaşlar. Ben boş yapıyorum böyle. Like atmayı unutmayın. Bu arada şu an taş kazıyorum ev yapmak için. Geçen videoda da söylemiştim. Arda arda çektiğim için videoları sanki söylemiş gibi oluyor. Unutuyorum. Ha ben bunu söyledim niye söyleyeyim diyorum. Oysa ki onu diğer video söylemişim gibi oluyor. Yakında çiftlik yapacağım bu arada. Evi falan bir tamamlayayım, çiftlik yapacağım. Burada zaten hayvanlar falan var. Mağara falan da var arkadaşlar. Çok güzel. Bu seed. Bu arada arkadaşlar iki tane arkadaşım şeymiş, dünyadaymış ama kim olduklarını bilmiyorum. 3 harflidir kesin. Tek blok oynuyordur. Neden? Evet, gerçekten korkunç bir oyun. <coughs> Anlık bir <laughs> cevap verdim. Oğlum Baldi Bey benim videomu ne yapacak? Yorum yazıyormuş bir de. 1 milyona bir ihtimal. O neydi lan? Glitch gibi bir şey oldu sanki.
Abi? Anlık burada bir şey gözüktü gibi arkadaşlar. Bir glitch gibi bir şey oldu. Anlamadım. <laughs> Yeni bir efsane buluyorum değil mi? Ama efsane olmasın ya. Sulerin boğazına kurbağa kaçmış. Hıçkırıyor. Aşağıda. Bu kadar taş yeterli sanırım. 3 tane bırakacağım ama yine. Ne olur ne olmaz. Şu an kazmam var ama yedek yaparım. Evet. Gidelim biraz daha yapalım evimizi. En azından zombilerin giremeyeceği bir yükseklikte yapalım. O kadar yüksekte neyse 2 blok 2 blok olsun en azından arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. <laughs> Lan tavuk. <laughs> Tavuk, evcil tavuk arkadaşlar. Kendi isteğiyle geldi, zıpladı. Giriyordu da arkadaşlar. Suderik bebeği ağlatıyor. Hem ağlatıyor hem de güçlü. <laughs> Huh, bitti. Evet. Çatıyı da yapacağım. Bu kadar yükseklikte olsa kafi ya. Yapamam diye düşündüm ama yaptım arkadaşlar. <laughs> Ulaş'ın bir sözü aklıma geldi Skyblock Planet'te. Benim işsizliğimde benim elime su dökemezsin. <laughs> Ulaş'ın sözü aklıma geldi. Ama harbiden doğru söylüyor. Onun işsizliğinde onun eline su dökemezsiniz. Su dökmek nasıl bir terim bilmiyorum ama. <laughs> Anlamını şu an pek bilmiyorum ben de. Ulaş diyordu ona. İşsizliğimde benim elime su dökemezsiniz diyordu. Ben giderim tüm adalara giderim demişti ve gitti. Eğer o dünya kaybolmasaydı tüm adalara gidiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tek kalan tekli kapı için buraya da bir kapı yapacağım. Buradan daha kolay taşımak için eşyaları. Kalan tekli kapı için arkadaşlar. Oradan dolaşmak yerine direkt bunu şey yapsak daha iyi. O yüzden. Bu arada ben bu sandığı taşımadan önce bir sandık daha yapacağım. Çünkü yetmeyecek. Eve yerleştim artık. Yerleşmedim diye bir tane sandıkla geziyorum. Çok eşya toplamamaya çalışıyorum. Ama artık yerleştiğim için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ben bir eşyalarımı falan bırakayım. Gereksizleri. Çürket ne yapıyor bende? Kurt falan bulursam ileride ona veririm.
İki stek. Tarla falan yapacağım. Ya da bu bölümleri yapabilirim arkadaşlar. Ama tam yapamam yani. Anca hazırlıklarına falan yaparım. Sandıkta o kadar fazla şey yok ki. Demir falan var. Demirle kömür var sadece. Ama fazla var. Bir de ametist. <laughs> Birazcık fazla var ama arkadaşlar. Lan video mu gitti, ne oldu? Yok, gitmemiş. Aha tamam, aldım. Tam mı yetti? Yok. Tamam, varmış. Çık. Çık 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 çık. Ya da özel ben bir maden sandığı mı yapsam, ne yapsam? Aynen, ben özel bir maden sandığı yapayım. Odun yok arkadaşlar. Odun sıkıntımız var. Özel bir maden sandığı. Pişireceğim arkadaşlar. Bu arada merak etmeyin, pişireceğim. Kömür var zaten. Ama şimdi pişirmeyi düşünmüyorum. Gereksiz zaten. Şu anlık gereksiz arkadaşlar. Bu arada pişmiş kemir. Kemir arkadaşlar. Pişmiş kemirin nereden geldiğini merak edenler olursa zombiden düştü arkadaşlar. Yeni kelime kilidi açıldı demedim arkadaşlar. Çünkü kelime kilidini açmıştık. Açılan kelime kilidinden bu. Kemir. O yüzden söylemedim. Dındırırındır. Odunum yok işte, sorun bu. Odun yok. Çok güzel arazi ama ileride, çok ileride orman. Orman bayağı bir ileride. Yara bir saniye lan, ben balta yapıp niye gitmiyorum? Envanterimi full boşaltayım ben. Şöyle bir stack stack odunlarla geleyim ben. <laughs> Değil mi? Bir gidiyorum, durduruyorum videoyu. Stacklerce ile geliyorum. İksir standında ne yapayım? Buraya koyayım. <laughs> İksir standıyla şu an bir şeyim yok. İşim. O yüzden bir saniye, bunu en sona koyacağım. İleride bir köpeğim olursa onu oradan alacağım. Yay bu arada iskeletten düşmüş. Üstümde yayım varmış, ben de bilmiyordum. <laughs> Şimdi birazcık şey alalım. Taş. Birazcık. <laughs> Tahta yok. Tahta yok. Gidelim şu ağaçtan biraz daha kıralım. Ya sen de büyü. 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 Büyü.
Ona büyüme... <laughs> Haçişo büyüsü. Yok, Haçişo büyüsü şeydi arkadaşlar. Koyun çağırma büyüsüydü. Skyblock Planet özel. Tamam, iki tane daha fidan ama bana odun lazım. Fidan değil. Tamam bak şurada iki tane görüyorum. Şimdi ben bayağı bir balta yapacağım. Gideceğim ormana. Kazacağım her şeyleri. Her şeyleri. Her şeyleri, evet. Yeni kelime kilidi açıldı. Ne yapıyor orada ya? Lan lamanın teki nerede? Emmi. Emmi. Lamayı kaybettiysen ipi versene. Hayvan yapacağım ben, biliyor musun? Emmi. İp veriyor musun sen bana? Sonra öldürerek mi alacağım? Oo! Takas açıldı. <laughs> Ciddiye alamıyorum böyle ama. Lan kim vuruyor bana? Seni de öldürürüm bak. Hadi tükür. Hadi tükür. Aa, koyun suratına benziyor lan. <laughs> Burnu iki göz. O şey de ağzı. Neyse arkadaşlar, beleşten şeyimiz oldu. Tasmamız. Onlarla hayvanlara getirebilirim. Şimdi oğlum ben balta yapmadan nereye gidiyorum? <laughs> Balta şöyle crafting'den hayali bir şekilde envanterime gelecek. Öyle olacak zaten. Evin içine ağaç dikeyim mi? Yorumlara yazın, evin içine ağaç dikeyim mi? Çatıyı yapmak için ağacı kesmek zorunda kalacağım ama. Şu anlık şey envanter. Oğlum maden sandığı burası. Bir saniye. Bir saniye kardeşim. Bu videoya yetişmeyecek gibi ama orman. Neredeyse. Hadi bakalım, 4 tane baltamızı aldık. Hayda rinda rida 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 day. Kapıyı yüzüme kapattım. Hayda rinda rida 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 day. Kese kese gideceğim bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu ağacı keseceğim mesela. Kese kese gideceğim. Ya da gerek yok ya. Buradakiler kalsın. Özgürlüğüne kavuşsun. Ormandakileri. Bu arada arkadaşlar siz gerçek hayatta ormanları kesmeyin.
Kamu spotu. Ormanları kesmeyin. Onlar oksijen kelime. O kelimeyi söyleyemiyorum arkadaşlar. O kelimeyi normalde de söyleyemiyorum. Normalde de söyleyemiyorum. Şu ana özel değil. Normalde de söyleyemiyorum. Envanterimde şansa ekmek varmış ya. O kelimeyi işte siz anladınız. O K boş verin. Boş verin. İşte ağaçlar onlar üretiyor. O yüzden ağaçlarımızı kesmeyelim. Çok yaşlananları keselim sadece. Acayip yaşlananları keselim. Kurumuşları veya. Onları da kesince arkadaşlar fidanla dikin yani. O ağacı kesecekseniz bile fidanınızı da dikin. Mesela bir tane yaşlı ağaç kesiyorsanız yani 10 tane de ağaç dikin. Şaka şaka. Yani 2 tane de ağaç dikin. Fidan dikin. Neyse. Oyunda demiyorum bu arada, gerçek hayatta diyorum. Huş ağaçlarını sonunda buldum. Geçen 2 bölüm önce yalvarıyordum. Artık huş ağacı görmek istiyorum. Artık meşe ağacı görmek istiyorum diye yalvarıyordum. Allah kavuşturdu arkadaşlar. O neydi lan? Bir şey oldu arkadaşlar. Tık diye bir ses geldi ama. Evde yokuz. Ağacın üstüne geldi hepsi. <laughs> Aa! Ama yanımda kemiğim yok benim. Eve gelir misin benimle? Tasma üstümde mi? Yok. Tamam seni bulacağım ben, sen bekle. <laughs> Köpeği tehdit ediyorum. Seni bulacağım oğlum, sen bekle. Köpeği tehdit ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ağaçları da alacağım bu fidanları arkadaşlar. Kendi evimin çevresine dikeceğim. Orada da bir ormanımsı bir şey yaratacağım yani. Haberiniz olsun. Şuraya yetişemez miyim ben ya? Ha, yetişiyorum. O üstteki şeyi kıramam mesela. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben eve gideceğim video dışında. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ben de diğer kaydı açayım.